Yeni tip koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirlerin gevşetilmesiyle beklenenden daha fazla artan enerji talebine karşın arzın yetersiz kalması nedeniyle Avrupa başta olmak üzere küresel piyasalarda doğalgaz ve kömür fiyatları rekor kırıyor. Dünyanın en büyük enerji tüketicisi konumunda bulunan Çin'de arz talep dengesizliğinden kaynaklanan enerji krizi nedeniyle sert tasarruf tedbirleri alan hükümet, Pekin ve Şangay gibi nüfus yoğunluğu yüksek şehirler dahil olmak üzere ülkede planlanmış elektrik kesintileri uyguluyor. Ülke çapında uygulanan elektrik kesintileri çok sayıda fabrikanın kapanmasına ve on milyonlarca insanı etkileyen elektrik kesintilerine neden oluyor. Bu durum bazı şehirlerdeki internet erişimi ve trafik ışıklarını da etkileyerek hayatın her alanına yansıyan olumsuzluklar sonucunda tüm ülkeyi sarsıyor. Elektrik üretiminin yaklaşık yüzde altmış virgül sekizini kömürden sağlayan Çin'in enerji sektöründeki sorunlarda özellikle kömür arzındaki yetersizlik ve rekor seviyeye ulaşan fiyatlar önemli rol oynuyor. Dünyanın en büyük kömür üreticisi ve tüketicisi Çin'in elektrik üretiminin yüzde yedi virgül biri doğalgazdan, yüzde on yedi virgül dokuzu hidroelektrik, yüzde dört virgül sekizi nükleer ve kalan yaklaşık yüzde onluk dilimse rüzgar, güneş ve diğer yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlanıyor. Çin Ulusal İstatistik Bürosu verilerine göre ülkenin elektrik üretimi Ocak-Ağustos döneminde geçen yılın aynı ayına göre yüzde on üç arttı. Elektrik talebindeki büyüme ağırlıklı olarak kömürle karşılanırken talep artışında enerji yoğun sektörler önemli rol oynadı. Çin'in Ocak-Ağustos döneminde kömür üretimi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört virgül dört artarken kömür ithalatı söz konusu dönemde yüzde on virgül üç azaldı. Zhengzhou Emtia borsasında kontratlarda termal kömürün ton başı fiyatı bu ay geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz otuzun üzerinde artarak iki yüz on dolara, A P I iki Rotterdam kömürü vadeli işlemler piyasasında ton başı kömür fiyatı son bir yılda yüzde iki yüz altmış beş artışla iki yüz dolara çıktı. Uluslararası Enerji Ajansı verilerine göre dünyanın en büyük ikinci petrol tüketicisi konumda bulunan Çin, aynı zamanda küresel elektrikli araç batarya üretim kapasitesinin yüzde yetmişine ev sahipliği yapıyor. Çin'de Apple ve Tesla şirketlerine mekanik parça tedarik eden Eson, Pekin yönetiminin enerji tüketimindeki sıkılaştırma politikasına uymak için bazı tesislerde üretimi durdurdu. Bu nedenle iPhone on üç gibi yeni ürünler dahil çok sayıda elektronik ürün için tedarik zincirlerinde aksaklıklar yaşanması bekleniyor.